Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şimdi hiç böyle çekememiştik çünkü sancaklar çok eskimişti. Bugün şimdi de
Mal mısın çocuğum?
kaydıraktan ikili kaymaca çekiyoruz. Bir dahaki videoda başka bir şey şey yapabiliriz. Neyse, şu an ben geçmeye çalışacağım.
Hı.
Çünkü kaydırakta ikili kaymaca oynayacağız.
Sen benim olduğum yere başka yerde kayıyorsun. Oğlum ben seni tutarım burada, tamam mı? Hadi oğlum ya. Kanka öleceğim kanka.
Ah.
Yardım kanka. Gel hadi kayıyoruz.
Ay, ay yattım.
Ne oluyor lan mal?
Çok garip oldu. Şu an kendimi tabutumdan uyanmış gibi hissediyorum. Çok saçma oldu çünkü bunu biliyorum. Şu an bir daha <laughs> kayıyoruz.
Bu sefer böyle kayalım.
Tamam. Bu sefer başka bir şekilde kayacakmışız.
Ananı eli.
Kanka ilk önce ben kayayım mı? Benim elimde kamera var ya.
Gel. Gel.
Arkadaşlar kamerayı oraya koydum.
Ananı kanka. Yarra. Bağır kanka. Bağırsam ezdin. Açtım. Bağırsam.
Arkadaşlar şimdi size ufak bir efekt.
Üstüne böyle parmağını.
Bence bayağı güzel oldu.
Efe burada ya parmağını
Şöyle çöktüm.
Geri zekalı.
Şimdi tekrar deniyoruz. Kanka bu sefer ilk ben yatayım.
Evet zahmet. Ben de seni bağırsağını ezeceğim. Acıyor.
Ya bilerek mi yaptık?
Evet.
Haydi bakayım.
Hayır.
Ah. Evet arkadaşlar kayıyoruz.
Arkadaşlar ben avradını
Oh.
Göt gibi oldu.
Neyse arkadaşlar. Benim benim hastaneye gitmem lazım.
Bu bu. Evet biz hastaneye gidiyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.